Selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sizlerin çok yoğun isteği ve talebi üzerine Zooba'ya yeni bir hesapla sıfırdan başlamak serimize e, ilk adımımızı atıyoruz arkadaşlar. Artık Max hesabımızın yanında e, birkaç videoda bir böyle yan hesabımla beraber maçlar açacağız. Karakter çıkarmaya çalışacağız. Öğe çıkarmaya çalışacağız. Sıfırdan bir yükselişe seneler sonra tekrar hep beraber şahit olacağız arkadaşlar. Çok istediğiniz ben de e, böyle bir videolara başlayayım dedim. Şöyle Nix'i seçiyorum. Biliyorsunuz ki benim gerçek hesabımda da ana main'im Nix. Evet, burada yine bir oyunu öğretme çabaları. Şu an yeni başlayan gibi oynayacağım. Yani yine onlarla eşit olacağız. Bir leveliz. Rakipler bakalım yüksek gelecek mi? Bir leveldeki adamlar nasıl sıkıntı çekiyor bunu ee, bu videoda görmüş olacağız arkadaşlar. Bu arada ben bu eğitimleri atlarım büyük ihtimal. Bir iki maç girme muhabbeti var. E, isim konusunda videoyu tekrar açarım. Şu dükkanı hemen şöyle bir öldürelim. Evet. İsmi ne koyalım? Hmm, biraz düşüneyim.
Seven hours later.
Hadi buna da benim lakabım Kutlu Bey'di. Her zaman şu ana kadar. Kutlu Bey koyalım. Kutlu Bey. Zooba koyalım mı? Yok, gerek yok ya. Bakayım. Kutlu Bey. Tamam arkadaşlar, bu saatten sonra düşük elolarda Kutlu Bey görürseniz bilin ki benim <laughs> aynı bu şekilde. Kutlu Bey Y T yapalım hatta. Gören olursa tanısın bizi. Kutlu Bey Y T yapalım ya. Bu sefer yok. Kutlu Bey Y T yapmaya gerek yok. Neyse, Y T'yi silelim zaten. Çok da önemli değil. Kutlu Bey. Bu saatten sonra Kutlu Bey görürseniz bilin ki o benimdir. Evet, şimdi şu savaşları bir atlayayım gençler. Çünkü burası bayağı uzun sürecek. Bu eğitim savaşlarını atladıktan sonra böyle oyuna sıfırdan başlarız. Birkaç maç atar videomuzu kapatırız. Evet, eğitimleri bitirdik. Ana menüye döndük. Hemen şöyle şuradan birkaç tane kasa açalım. Nix'imizi iki seviyeye ulaştırdık. Şuradan da ücretsiz kasalarımız devam ediyor. Evet. Şurada da bir tane altın kasamız var. Görevleri falan da yapmışız. Şuradan birkaç tane ödül açacağız arkadaşlar. Bakalım tek seferde altın kasadan bize bir karakter çıkacak mı? dört tane Nix, yüz kırk da jeton çıkmadı. Şanssız olarak başladık. Şöyle hızlı bir şekilde şu ödülleri toplayalım. Şunu da al. Buradan da Nix. İki tane daha Nix jetonu aldık. Ücretsiz bir şey veriyor markette. Onu da hemen gidip alacağım. Ondan sonra savaşlara yavaştan başlarız.
Evet. yüz altın. Şuradan bir fiyatlara falan bakayım. Ulan şu teklif zamanında üç bin dük artı bedava altın alet kutusu. Ya bunlar var zamanda elmas değerindeydi arkadaşlar ya. Yani yeni başlayanlar için gerçekten çok önemli bir şey. Evet, küresel sıralama. <laughs> Sıralamayı bırak, küreselde gözükmüyoruz bile. Şöyle hemen karakterimizi yükseltelim. Yükseltmeler. üç seviye atar mıyız acaba? üç seviye atarız gibi duruyor. Şöyle hızlı bir şekilde ben yükseltmeleri yapıyorum. Bu videoyu sırf siz istediniz diye çekiyorum arkadaşlar. Eğer bu konsept tutulursa bu hesaptan devam ederiz. Bu hesaptan farklı e, challenge'lar da yapabiliriz. Eskiden mesela e, sizlerin çok sevdiği düşük levelli yüksek level kesme muhabbetlerimiz vardı. E, gerçek hesabımızda zaten artık yüksek level olduğumuz için bu sefer küçük levelleri kesiyoruz. Ve bu sefer de millet bize farklı bir kafayla algılıyor. İşte küçükleri kesiyorsun falan. Bunları video alıyorsun muhabbeti yapıyorlar. Ben de sırf hem bunlara inat hem de e, biraz geçmişi yad edelim ve sizleri de e, böyle isteklerinizi yerine getirmemezlik yapmayalım diye yeni hesap açtık. Dediğim gibi birazdan birkaç tane savaş gireceğiz. Bir üç dört tane savaş gireriz. Beğenirseniz devam ederiz. Beğenmezseniz farklı bir şeyler yapmaya çalışırız. Tamam, biliyoruz. Donandık. Evet, seçelim. üç level oldu Nix'imiz. <clears throat> Ses de bayağı gitmiş. Şimdi bakalım tam mod var. Haydi o zaman tam moda geçelim arkadaşlar. Bakalım savaş alanında üç seviye Nix'le karşımıza bot dışında normal bir adam gelecek mi? Hiç, ilk maçlar genelde botlar geliyor da bir bakalım üç seviye Nix'le neler yapabileceğiz. İlk maçta görüşürüz. Evet, ilk maçımız başladı. Yenersek direkt yetmiş iki kupa sahibi oluyoruz. Evet, karşımızda üç leveller geldi. dört leveller geldi. Görüyorsunuz. Hemen şöyle bir silahlarımızı toplayalım. Şuradaki korumayı hemen kesmem lazım. Buralar bayağı kalabalık. Tamam, bunu kestik. Yukarıda ileri falan var. Ondan ziyade şuradaki... Oha! Ne oldu lan, adam buga girmiş. Korumayı keselim. Çok güzel. Bu arada bu adamda silah yok. Şunu aldırmazsam güzel olur. Nereye sıçradın lan sen? E öldün kanka sen. Hop tak. Pingim var, bugum var, hiç anlamış değilim. Neyse, devam ediyoruz. Şurada ileri falan vardı. Bruce'la V S atıyordu. Büyük ihtimal V S sonuçlandı. Biri, bir, biri birini öldürdü de kim kim öldürdü görmedim. Vallahi gördüğüm tek şey korumanın bak öldürmesi oldu. Onu da öldürdük. Yolumuza devam edelim.
Ya inşallah tutulur. Bu hesapta yeni yeni karakterlerin çıkarmanın heyecanını tekrardan yaşarız arkadaşlar. Ne bileyim, düşükle yüksek levelleri kesme muhabbetlerini tekrar yaparız. Dediğim gibi her şey size bakıyor. Abone olun, like atın, yorum atın. Nasıl bulduğunuzu benimle paylaşın. Fikirlerinizi önemsiyoruz dediğimiz gibi. Ona göre bir geri dönüş alalım. O çaldı lan silah. Sen de öldün. Geri dönüş al- alalım abi. Ona göre dediğim gibi devam ettiririz. Veyahut da sevmediyseniz hiç bulaşmayız bile. Bak adam buradayken bile çaldı. E ben seni yaşatır mıyım? Yaşatmam tabii ki de. Bu arada bu gerçek adam. Sabahtandır burada pusu atıyor bak. Bak bunu da aldı. Direkt basacak. Evet bastı. Bu gerçek adam. Bot mod da yok yani, haberiniz olsun. Ama karşında bir Smurf var kardeşim. Ona göre. Geldim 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 geldim. Lan canları çok az. Hepsine vurdum. Hiçbirine de tutmadı ya. Tamam, bunu öldürdük. Bu bug zaten ne yaptığını bilmiyor. Aa, otomatik gidiyor hep ya. İyi tamam. Şurada da gerçek oyuncular var. V S atıyorlar. Tek oku ölür mü? Evet. Tek oku çok güzel öldürdük onu da. Şunu al. Şunu da al. Lazım olmaz ama al, ne olur ne olmaz. Adam dük çıkarmış mesela. Gerçek adam olduğu belli. Bu Rus ne yapıyor burada? Bu Rus yalnız. Buruca değil. <laughs> Bu Rus. Irk olarak. Son iki gündür çok salak saçma ve anlamsız esprilere maruz bıraktığım için like atarak bana tepkinizi gösterebilirsiniz. Vallahi tuttu lan. <laughs> Yanlışlıkla tuttu. Efsanevi de almış ama o sağlığı veyahut da efsanevi bombayı kullanamadan ilk maçımızı güzel bir şekilde yeniyoruz. on beş kill almışız. Bakalım daha yukarılarına çıkabilecek miyiz? Gerçekten e, normal oyuncular da geliyor görüyorsunuz ama herkes o kadar tecrübesiz ki e, bu tecrübesizlerin arasında Smurf olmak tabii ki de bize bayağı bir artı sağlıyor. Her neyse, ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımızda başlıyor. Bu sefer efsanevi korumayı kesip onun elindeki silahla V S atmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle kovalayalım, gitmesin. Evet, yakınımıza düştü. Hızlı bir şekilde silah... Oo, alırım kanka onu ben. Şöyle direkt küçük korumadan, normal korumadan başlayalım. Adam direkt boksör Bruce çıkarmış ama büyük ihtimal botu. Kendi etrafında eksenini dönüyor durmadan adam.
Şu bombayı da alak da daha hızlı keselim ya. Evet. Geldi yine bir adam. Bu adam gerçek adam galiba. Evet, gerçek adamdı. İntihar etmeyi seçtiği için rest in peace diyoruz krala. Evet, alttaki bombayı almayacağım. Bu efsanevi pompalı bana yeter. Herkesi tekliyoruz. Bu da gerçek adam. Belli ediyor zaten oynayışından. İsminden, cisminden, yürüyüşünden, her şeyinden belli ediyor. Sağlık bas kanka. Ve öldün. Sana o sağlığı ben aldırmayacağım. Yukarıdaki maviye gideceksin gibi duruyorsun ama gitmedin. Şuraya atlarsın. Sende varsa bende de var. Oha, güzel fake attı yanlışlıkla. Yani geleni geçeni öldürüyoruz. Görüyorsunuz, normal oyuncular da var. Level olarak bizden yüksekler de var. Tek tek öldürüyoruz. Yani daha yüksek adamlar gelecek. Ben üç seviyeyim. Karşıma onlar on birler gelebilir. Daha önce çok geldi. Mesela bu da gerçek adam. Bak bu bir tık da diğerlerine nazaran tecrübeli. Belli ediyor abi. Oynayan adam kendi gerçekten her şekilde belli ediyor arkadaşlar. Ve adamda çalı koşusu var. Çalıyı nasıl bekliyor? Çalmazsan sevinirim kanka. Bu da gerçek adam. Şunu ben bir tekleyeyim. Bu bot zaten. Ya da değil. Oyunu çözmeye çalışan yeni bir adam. Nerede diğerleri? Evet, ilk maçımızın killini geçtik. Bakalım diğer oyunlarda yirmi kile falan çıkabileceğiz mi? Şans işi ya. Güzel yerde başlamamız lazım. Milletin bizim etrafımızda doğması lazım. Şurada mısın? Evet. Bu da gerçek adam, belli ediyor. İkinci maçımızda kazandık gençler. O zaman haydi hep beraber üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü maçtayız. Biraz da muhabbet edelim. Bu yeni hesapla neler yapmamı istiyorsunuz gençler? Bana yorumlar kısmında yazın bakayım.
Yani çok zor konseptleri de tekrarlayabiliriz. Yeni hesapta hiç kill almadan V S atabiliriz veyahut da sağlık kullanmadan V S atabiliriz. Ama izleyeceğinizin garantisini vermeniz lazım. Çünkü bu konseptler zaten kendi başlarına zor olmasına rağmen bir de düşük hesapta yapmak ekstra bizi zorlar. Yani bu kadar uğraşıp uğraşıp izlenmezsek bu sefer e, çok da yeni konsept üretmek havasına giremiyorum. Çünkü diyorum ki zaten izlenmeyecek. Niye uğraşayım? Yani bu kafalara giriyorsun ister istemez. O sana ben o kadar vurdum, seni bırakmam ben. Gel bakayım sen de. Evet, oynamayı bilen tecrübeli bir arkadaş. Bomba atışından falan her şey belli ediyor kendini. Bak adam benden yüksek level. Lizzie var mesela şu an oyuna gelmiş. Oğlum hanginize gideceğimi şaşırdım lan. Bir durun sabit. Allah Allah, sabit dur kanka. Steam miti herkes var lan. Larry. Bende bir tek Nix var. Oy dostum sakin. Uç bakayım sen. Güzel deneme. Valla şu an daha çok oyun beni sarıyor he. Düşük levellerle oynamak gerçekten, bir de hepsi gerçek adam ya. Daha fazla böyle kıran kırana mücadele oluyor. Uçma uçma. Tam uçarken çok güzel. Öldün. altı level. Hadi bakalım. Can çalması da var vampir dişi. Bir de beş level var. İlkini kestik. Oo, efsanevi de var lan bunda. Takip et bakayım beni sen. O orada birini tekledi. Güzel tekledi hem de. Şunu almam lazım. Her ne pahasına olursa olsun. Çık abi buradan.
Oo, bu adam gerçek adam bu arada. Allah. Biraz mantıklı oynamam lazım arkadaşlar. Çok iyi. Evet, hepsi gerçek adam. Yani bot mod kafasına girmeyin diye söylüyorum. Tabii ki de gerçek adam olacak hepsi. Evet, bu da öldü. Şimdi dört seviye bizden yüksek level ve e, efsanevi silah bulunduran gerçek oyuncu Bruce'la versus atıyoruz ve geberdi galiba. Neredeyse geberdi. Sağlığı yok. Yıpratma kafasıyla oynayacağım. Bakın adam akıllı. Evet, bombamıza da onu öldürerek üçüncü maçı da bu şekilde tamamlamış olduk. Ee, daha fazla kiralamadık ilk iki veyahut da birinci maça nazaran ama e, yüksek seviyeli zor rakipler geldi. Onlara rağmen birincilik sağladık. Adamlar e, bana iki veyahut da üç level fark attı. Veyahut da Steve, Duke, Fuzi, Larry, Molly bu gibi değişik karakterlerle oynamalarına rağmen bir de Buck, Bruce e, adamları yenmeyi başardık. O zaman dördüncü savaşımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım dördüncü savaşta neler olacak. Dördüncü maçımızdayız. Ne yapalım? Vallahi şu Iglo'ya doğru gidelim. Orada Milo falan da var bak. Milo gelmiş, Earl gelmiş, Oli, Skippy, Pepper. Bunlar bot olabilir ama olmayabilir. Düşük bir ihtimalle. Büyük ihtimal bottur diye düşünüyorum. Oyunun ilk böyle bin kupasına kadar normal bot atıyor ki oyuna daha fazla bağlansın yeni başlayan adam. Oo, adamda vampir dişi de var yalnız he. Ben sana kafayı taktım kanka. Bandaj varmış lan, vampir dişi değil. Tamam, güzel bir başlangıç yaptık. Oli yine orayı burayı yıkıyor. Ne yaptığını ben bilmiyorum şahsen. O tecrübeli bir Nix oyuncusu. Belli. Hareketlerinden, silah saldırmasından ve e, hangisine öncelik vermesinden belli bak. Dediğim gibi oyuncu direkt kendi belli ediyor. Gelecek misin? Gelmeyeceksin. Ben şuradaki botu öldüreyim hemen. Nereye gitti lan o? He, bot değil bu arada bu adam ha. Kendi zeki sananlardan ama bot değil. Saldırmıyor bilerekten. La oğlum ne deli ettin beni, öl git ya. Oto atma kanka, oto atma. Oto atarsan hiç vuramazsın.
Evet, şu sağlığı da alalım. Yukarıda sağlam V S'ler oluyor. Oyun çok hızlı bitiyor. Oradaki skip'i var ya, milleti gerçekten eritiyor abi. Hop, arkada Bruce gördüm. Dön abi direkt. dört level. O efsanevisi de var. Misket bombası da var. Ben şimdi bunu yıldırma ve yıpratma psikolojisiyle gebertmem mi? Şurada bir tane kutu var. İnşallah adam değildir o. Tamam. Şöyle gülüm de iyice çıldırsın. Ya bu Elo'da da kutuya dönüşüp saklanmazlar diye düşünüyordum. Evet, öyle yapmışlardı zaten. Zıplayacak sandım, zıplamadı işte. Düz düşünmek lazım. Adamlar zaten oynamayı bilmediği için düz düşünüyorlar. Oo bak, bu adam işte sıkıntı yaratır. Attığı bombanın yönüne kadar güzel bir oyuncu olduğu belli. Ama ben seni yıpratacağım. O altın yayı bana verme kanka. Vallahi seni yaşatmam bak. Tamam, güzel bir V S olacak. Adamda çalı koşusu var. Hiç görmedim kank. Sağlığın yok. Oradaki sağlığı ben sana aldırmam. Bir kapışın bakayım kendi aranızda. Alttakinin canı az. Canın mana da az değilmiş yani. Ben ikisine de aynı anda sallayacağım ben. Şu şekilde. Kendimi sıkıştırmamam lazım. Zıplayacak zaten şimdi. Evet. Yani bizden ne kadar yüksek olsa da hem Nix gibi böyle tilt bir karakter oynuyorum. Hem main'im hem de Smurf hesabım. Adam isterse on level olsun, on beş level olsun. Ee, yani üç level ne kadar seviyesi geri iş yapamasa bile adamı bayağı zorlarım. En kötü en kötü ihtimalle bir sağlığını yediririm adama. Ee, bunları diyorum diye yorumlarda kendini çok övme, çok havalara girme diyenler var. Neyse. Ya nasip ya kısmet diyelim bunlar için de. Çok da bir şey demek istemiyorum. Ee, şimdi son maçımıza da geçelim. Son maçımıza da şöyle bir sekiz dokuz level gelmesini istiyorum abi. Güzel bir çekişmeli maç olmasını diliyorum. Son maçta görüşürüz. Az önceki maçın ardından altın kasamız düştü arkadaşlar. Altın kasayı birazdan açıma bırakacağız ve bir dahaki videoda altın kasayı açacağız. Bakalım altın kasadan bize karakter falan verecek mi? Bunu da bir dahaki e, videoda görmüş oluruz. Tabi siz bu videonun devamını isterseniz, bu hesapla versus videoları isterseniz Görmüş olacağız. Ne yapmanız lazım abi video için? Like atın. Bir kere like atın abi. Sonuna kadar izleyin zaten. Videoların çok da sıkıcı olduğunu düşünmüyorum. Ee, sıkıcıysa da şöyle şöyle yapabiliriz dediğiniz bir şey varsa onu da yorumlar kısmına yazın. Like atın. Abone olmayanlar abone olsun. Çünkü izleyenlerin yüzde seksen beşlik bir kısmı abone olmayan kullanıcılar. E bunların da biz verilerini görüyoruz. O Donna. Öldün ki sen. Nix gelecek mi? Gelmedi. Ben kovalayayım o zaman. Şurada da Bruce var. Bunu da gördüm. Ya bir de şey almış ya. Kostüm almış ya. Ben de güleyim şöyle. Bak çalma. İyi kullandırtmadık. Ben sana bırakmam kanka onu. Şöyle kapatayım önümü. Oo vurdu lan. Yukarıda birkaç adam gördüm de. Oo. O film ne yaptı lan öyle? Bunda da efsanevi silah var belli. Bruce'cum. Tam şuradasın. Nerede oğlum bu adam? Ben gelmeyeceğim oraya. Sen buraya geleceksin. Of, altın yayımız ne kadar vuruyor görüyor musunuz? Oy oy oy, direkt iki can bastırdık adama. Karşıya geçelim. Geleceğim mi sen? Oradan mı geleceğim, buradan mı? Bekliyorum. Bir yandan da Donna'yı vurup sağlığını yedi, yedirdik. Bruce nerede Bruce? Oo, Louis kardeş. Bekle az bakayım. Dük de var burada. Louis bana vurmazsa sıkıntı yok. Vallahi arada kaldık yine. Bruce şuna bir tane oturtsam var ya çok tatlı olur. Çalacak büyük ihtimal Louis de. Evet, Louis'e kaptırdık. Şunu benim almam lazım. Hızlı hızlı hızlı. Heh, şimdi gel. Oy, direkt tek yolladı lan adamı. Tamam, biz de direkt bastırdık zaten sağlığını.
Adam tuzak muzak kurmuş abi. Biliyor adamlar oynamayı. Dük'e yardım edeceğim. Bak yine tuzak kurmuş ya. Bu adam ne kadar tuzak hastası ya. <clears throat> Ses de bayağı gitmiş. Onu da yedi, güzel. Bomba atacağım mı kankam? Evet. Son maçımızda yendik. Dükü aslında avantajlı bir konumdaydı ama e, kullanmayı tam olarak daha bilmediği için, alışamadığı için karakteri bizi öldüremedi. Oradan da sağ salim bir şekilde galip çıkmayı başardık. Son maçımız da bu şekildeydi. Hemen bakalım. dört yüz yirmi kupa olmuş totalde. Gidelim bir alalım ödüllerimizi. Şöyle efsanevi kasayı, efsanevi diyorum, altın kasayı direkt açma bırakacağım. Üçüncü lige de ulaşmışız. Pepper, Shelly ve Paolo bu saatten sonra kasalardan çıkma olasılığı yüksek karakterler arasında ve zümrüt kasamız da var. Bakalım çıkacak mı? Durdurun abi videoyu. Karakter çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkacaksa ne çıkacak? Yazın abi. Yazdınız mı? Açtım o zaman. Evet, karakter mi? Karakter Pepper çıktı. Evet. Pepper'ımız hayırlı uğurlu olsun. Bir dahaki videoda bu hesapla Pepper oynarız. yirmi üç tane Nix jetonu çok güzel. yirmi sekiz oldu. Oo abi bu seviyede direkt sekiz yüz altmış dokuz jeton nedir ya? Bize maksimum on dört falan veriyordu. Biz havalara uçuyorduk abi. Evet, şunları alalım. Güzel, bayağı bir kupa kasmışız. Hafiften bir kasma var. Yeni hesap açtığım için olabilir. İleriye doğru düzelir diye umuyor, umuyorum şahsen. Evet, şunları da topla. Buradan da Pepper ver ya. Eyvallah. Şunu da hemen şöyle bir açmayı bırakalım. kırk beş dakika istiyor bak. Yardım iste yapamıyoruz. dört elması açılmış. Hadi sizin için şimdi açayım. Tak. Bir şey çıkmadı. Karakter verdi. Etkinliklerimiz kasılmış zaten. Şunları hemen toplayalım. Bu arada etkinlik nasıl kasılır veyahut da kasmanın taktiklerini istiyorsanız birkaç video önce e, etkinlik kasma taktikleri adlı uzun bir video çektim. Bir otuz beş dakika. Tüm detaylarını e, o videoda anlattım canlı bir şekilde. Hiçbir saniyesini dakikasını atlamadan izleyin arkadaşlar. Gerçekten izleyen e, kendine çok şey katıyor. İzlemeyen bin pişman diyebilirim. Şunları da şöyle açma bırakalım.
Evet, yeni hesabımız e, kanalımıza hayırlı uğurlu olsun. Şu şekilde göstereyim. İki karakterimiz var. E, hemen yetmiş sekiz kişi öldürmüşüz. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani yoğun istek gelirse bu hesapla farklı şeyler de yaparız. Atıyorum mesela şu an en uzun kazanma serisi yedi. Bunu bir altmışları, yetmişlere, yüzlere çekmeye çalışabiliriz. Her şey sizin elinizde. Her şey parmağınıza bakıyor. Like'ınıza, izlemenize ve abone olmanıza bakıyor. Ee, bunları yaparsanız bu hesapta daha fazla video gelecektir arkadaşlar. Ee, videomuzu yavaştan kapatalım. Şu an ekranın köşesinde çıkan videoyu tıklayarak çektiğimiz bir önceki güncel zooba videolarımızı e, izleyebilirsiniz. Onlar da gerçekten izlenmeye değer videolar. Ona da like atmayı unutmayın. Canlı yayınlara çok yakında başlıyoruz. Birkaçtır arkadan deneme yapıyorum. İyice alıştım diyebilirim canlı yayınlara. E, pazar günleri yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bu pazar olmaz büyük ihtimal ama önümüzdeki pazar büyük ihtimal e, ilk denememizi gerçekleştirebiliriz. Orada sizlerle beraber oyun oynayacağız arkadaşlar canlı yayında. Şöyle takım açacağım. Beşli takım. Tıklayacağız. Şu an kilitliymiş. Atıyorum mesela ikiliden örnek vereyim. Takım kodunu canlı yayına gelenler görecek. Herkesle iki maç atacağız. Sonra lobidekileri çıkarıp yeni arkadaşlar alacağız. Bu şekilde canlı yayınla e, V S'ler atmış olacağız. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenle kalın. Bay bay.